Eğer şu anda kendinizi başkalarının yanında küçük, değersiz veya yetersiz hissediyorsanız bu tesadüf değil. Ve bilmenizi isterim ki bu hissin kaynağı sizin düşündüğünüz yer değil. Çünkü eziklik dışarıdan gelmez. Eziklik kendi zihninizde yarattığınız bir hapishanedir. Bir an için düşünün. Kaç kez bir odaya girdiğinizde kendinizi oradaki en değersiz insan gibi hissettiniz? Kaç kez konuşmadan önce acaba saçma mı kaçarım diye tereddüt ettiniz? Kaç kez başkalarının size bakışlarından yetersizsiniz mesajı okudunuz? Ve en önemlisi, kaç kez bu duyguların gerçek olduğuna inandınız? İşte tam bu noktada Stoacı filozoflar bize çok önemli bir gerçeği hatırlatıyor. Sizi ezik hissettiren şey başkalarının davranışları değil, onların davranışları hakkındaki yorumlarınızdır. Ankara'da yaşayan 32 yaşındaki Emre, bir teknoloji şirketinde orta düzey bir mühendisti. İşinde başarılıydı.
Projelerini zamanında teslim eder,
ekip arkadaşlarıyla iyi geçinirdi. Ama içinde sürekli yanan bir eksiklik duygusu vardı. Her toplantıda diğer mühendislerin kendinden emin konuşmalarını izlerdi. Onların fikirlerini nasıl rahatça paylaştıklarını, hata yapsalar bile bunun üzerinden nasıl geçtiklerini görürdü. Emre ise her söz söylemeden önce cümlesini zihninde 10 kez kurar, yine de konuşmaya cesaret edemezdi. Kafasında sürekli bir ses, saçmalarsam ne olur? Beni ciddiye almazlar. Zaten ben onlar kadar zeki değilim. Bir gün şirketin en kıdemli mühendisi Aylin Hanım Emre'nin masasına geldi. Elinde Emre'nin yazdığı bir kod vardı. Emre'nin kalbi hızla atmaya başladı. Hata mı buldu? Eleştirecek mi? Herkesin önünde küçük düşeceğim diye düşündü. Ama Aylin Hanım gülümsedi ve dedi ki, bu kodu sen mi yazdın? Gerçekten zarif bir çözüm bulmuşsun. Bunu ekiple paylaşmalısın. Emre şaşırdı. Ben mi? Ama ben, yani başkaları daha iyisini yapabilir. Aylin Hanım durdu ve Emre'nin gözlerinin içine baktı. Emre, sana bir şey soracağım. Seni ezik hissettiren kim? Ben mi? Ekip mi? Yoksa kafandaki o ses mi? O an Emre için bir dönüm noktasıydı. Çünkü fark etti ki onu küçük düşüren hiç kimse yoktu. Onu küçük düşüren kendi zihnindeki yorumdu. Epiktetos, kölelikten filozofluğa uzanan hayatında şunu öğretmişti. Bizi üzen şeyler olaylar değil, olaylar hakkındaki düşüncelerimizdir. Eziklik hissi tam da budur. Bir olay yaşarsınız. Mesela toplantıda fikrinizi paylaşırsınız ve kimse yanıt vermez. İşte bu sadece bir olaydır. Ama siz bunu şöyle yorumlarsınız. Fikrim saçmaydı, beni ciddiye almıyorlar. Ben yetersizim. Oysa aynı olay şöyle de yorumlanabilirdi.
Fikrimi paylaştım. Belki düşünmeleri gerekiyordu. Belki başka bir şeyle meşgullerdi. Belki de fikrim onlar için çok yeniydi. Görüyor musunuz? Olay aynı. Ama yorumunuz eziklik mi hissetmenize yoksa rahat mı kalmanıza karar veriyor? Peki bu yorumları kim yapıyor? Başkaları mı? Hayır, siz yapıyorsunuz. Bu hapishanenin anahtarı hep sizin elinizde oldu. Sadece kullanmayı bilmiyordunuz. Marcus Aurelius, Roma İmparatoru olarak taht üzerinde otururken bile şunu yazıyordu meditasyonlarında. Dışarıdaki şey seni yaralarsa, aslında seni yaralayan onunla ilgili yargındır. Ve bu yargıyı her an geri alabilirsin. Düşünün bir an. İmparatorluk yönetiyorsunuz. Milyonlarca insanın kaderi elinizde. Ama yine de gücünüzün zihninizi yönetmekten geldiğini biliyorsunuz. Çünkü dışarıdaki hiçbir şey, ne başkalarının sözleri, ne bakışları, ne de davranışları sizi gerçekten ezik yapmaz. Sizi ezik yapan o sözlere, bakışlara ve davranışlara yüklediğiniz anlamdır. Şimdi kendinize dürüstçe sorun. Kaç kez birisi size gerçekten sen değersizsin dedi? Kaç kez birileri size eziksin diye Muhtemelen hiç.
bağırdı?
Çünkü eziklik hissi neredeyse her zaman kendi zihninizde yarattığınız bir kurgu, bir hikaye, bir yanılsamadır. Ve bu hikayenin senaryosu nasıl yazılır biliyor musunuz? Çocukluktan gelen yaralarla, toplumsal beklentilerle, karşılaştırmalarla, kendinize söylediğiniz küçük yalanlarla. Ben başkaları kadar güzel değilim. Ben başkaları kadar zeki değilim. Ben başkaları kadar başarılı değilim. Ben yeterince iyi değilim. Ama size bir gerçeği söyleyeyim. Bu cümlelerin hiçbiri gerçek değil. Bunlar sadece düşünceler. Ve düşünceler gerçek değildir. Sadece yorumlardır. Antik Yunanistan'da bir bilge varmış. Günlerini ormanın derinliklerinde geçirir, ara sıra öğrencileriyle buluşurmuş. Bir gün genç bir adam bu bilgeyi bulmaya gelmiş. Üzgün ve mahzunmuş. "Üstad," demiş genç adam, "ben toplumda hiç değer görmüyorum. İnsanlar beni önemsemiyor. Konuştuğumda dinlemiyorlar. Sanki
orada bile değilim.
Ben kimim ki? Sıradan, önemsiz bir hiçim." Bilge gülümsemiş. "Gel benimle" demiş ve genç adamı ormanın içlerine doğru yürütmeye başlamış. Bir süre sonra ağaçların arasında büyük bir kaya parçasına gelmişler. Bilge genç adama şunu söylemiş. "Bu kayaya tüm gücünle vur." Genç adam şaşırmış ama Bilge'nin dediğini yapmış. Kayaya yumruk atmış. Eli acımış. Kaya kıpırdamamış bile. "Gördün mü?" demiş Bilge. "Kaya seni önemsemedi. Kayaya göre sen bir hiçsin. Seni reddetti."
Genç adam kızgın bakmış. Ama bu bir kaya. Beni önemsemesini bekleyemem ki. Bilge gülmüş. İşte tam da bunu öğrenmelisin. Başkalarının sana verdikleri değer senin gerçek değerini belirlemez. Tıpkı kayanın senin yumruğuna tepki vermemesinin senin gücünü yok etmemesi gibi. Başkalarının seni fark etmemesi senin var olmadığın anlamına gelmez. Bu sadece onların kendi dünyalarında meşgul olmaları, kendi kaygılarıyla uğraşmaları demektir. Genç adam o anda anlamış. Eziklik hissi başkalarının size verdiği tepkilerden değil, o tepkilere sizin yüklediğiniz anlamdan doğar. Peki bu eziklik duygusundan nasıl kurtulursunuz? Cevap, Stoacılığın en temel öğretisinde saklı. Kontrol dikotomisi. Epiktetos der ki, bazı şeyler bize bağlıdır, bazıları ise değildir. Size bağlı olan nedir? Kendi düşünceleriniz, kendi tepkileriniz, kendi yorumlarınız, kendi eylemleriniz, kendi değerleriniz. Size bağlı olmayan nedir? Başkalarının düşünceleri, başkalarının tepkileri, başkalarının yorumları, başkalarının eylemleri, başkalarının size verdiği değer. Şimdi sorun şu: eğer başkalarının size verdiği değer onlara bağlıysa, siz neden bunu kontrol etmeye çalışıyorsunuz? Neden başkalarının onayını bekleyerek kendinizi tüketiyorsunuz? Bu, rüzgarı kontrol etmeye çalışmak gibi bir şey. Ne kadar çabalarsanız çabalayın, rüzgar yine kendi rotasında eser. Ama yelkenlerinizi ayarlayabilirsiniz. İşte asıl güç burada. Başkaları sizi nasıl görürse görsün, siz kendi değerinizi belirleyebilirsiniz. Başkaları sizi nasıl değerlendirirse değerlendirsin, siz kendi eylemlerinizle kim olduğunuzu gösterebilirsiniz. Ama asıl derin soru şu: neden kendinizi başkalarının gözünden görmeye bu kadar ihtiyaç duyuyorsunuz? Çünkü bir yerde ben tek başıma yeterli değilim inancı var. Değerimi başkaları belirlemeli düşüncesi var. Onaylanmazsam var olamam korkusu var. Seneca bu konuda çok netti. Her yerde olmaya çalışan hiçbir yere varamaz. Herkesin gözünde değerli olmaya çalışırken kimsenin gözünde değerli olamayabilirsiniz. Ama daha önemlisi kendi gözünüzde değersiz hale gelirsiniz. Çünkü kendinizi tamamen başkalarının bakışına teslim etmiş olursunuz. Biliyorum, bu kolay değil. Toplum bizi böyle yetiştirdi. Küçüklükten beri başkaları ne der ile büyüdük. Ailemizin onayı, öğretmenlerimizin onayı, arkadaşlarımızın onayı, toplumun onayı. Hep onay, hep onay, hep onay. Ama hiç fark ettiniz mi? Bu onayları alınca da mutlu olmuyorsunuz. Çünkü onay geçici, doyumsuz, sonsuz bir arayış.
Bir onayı alırsınız, kısa bir rahatlama yaşarsınız, sonra yeni bir onay arayışına girersiniz. Bu bir sarmal, bir bağımlılık, bir hapishane. Ve sizi bu hapishaneden çıkaracak tek anahtar, kendi değerinizi kendi içinizde bulmak. Marcus Aurelius şunu söyler: Kendi zihninize hakim olmadığınız sürece özgür olduğunuzu sanmak bir yanılsamadır. Eziklik hissi zihninizdeki bir köledir. Sizi kontrol eder, yönetir, sınırlar. Her adımınızı izler, her sözünüzü dengeler, her düşüncenizi filtreler. Bunu söylersem ne derler? Bunu yaparsam gülerleri mi? Böyle giyinirsem garip mi olurum? Bu fikri paylaşırsam aptal mı görünürüm? Bu sorular eziklik hissinin zincirleridir. Ve bu zincirler öyle kalınlaşır ki bir süre sonra hangi düşüncenin sizin, hangisinin bu korkunun olduğunu bile ayırt edemez hale gelirsiniz. Ama şunu bilin, bu zincirleri siz taktınız ve siz de çıkarabilirsiniz. Şimdi size 3 stoacı prensip vereceğim. Bu prensipleri uygularsanız eziklik hissinin gücünü kırmaya başlayabilirsiniz. Birinci prensip, yargılarınızı gözlemleyin. Eziklik hissettiğiniz an durun. Derin bir nefes alın ve kendinize sorun. Şu anda gerçekte ne oluyor ve ben buna ne anlam yüklüyorum? Örneğin bir toplantıdasınız ve fikir paylaştınız. Kimse yanıt vermedi. Gerçek olay sessizlik. Sizin yorumunuz, fikrim saçmaydı, beni ciddiye almıyorlar. Ama başka yorumlar da mümkün. İnsanlar düşünüyor. Başka bir konuya geçmek istiyorlar. Fikrim onlar için yeni ve beklenmedikti. Kendi işleriyle meşguller. Görüyor musunuz? Gerçek bir tane ama yorumlar Ve siz hangi yorumu seçeceğinize karar verebilirsiniz.
Sonsuz.
Epiktetos der ki, insanları rahatsız eden şeyler değil, şeyler hakkındaki görüşlerdir. O halde eziklik hisseden yorumunuzu değiştirin. Bu sizin gücünüz. İkinci prensip, başkalarının düşüncesini kontrol edemeyeceğinizi kabul edin. Bir insan kafasında sizin hakkınızda ne düşünüyor, bilmiyorsunuz. Bilemezsiniz de. Çünkü onun zihni sizin kontrolünüzde değil. Ama siz ne yapıyorsunuz? Sürekli tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Acaba beni beğendi mi? Acaba garip buldu mu? Acaba... Bu, görünmez bir duvarı delmek gibi bir şey. Ne kadar çabalarsanız çabalayın, o duvara asla ulaşamazsınız. Çünkü o duvar sizin kontrolünüz dışında.
Marcus Aurelius der ki, senin kontrolünde olmayan bir şey için endişelenmek, kendine zarar vermekten başka bir şey değildir. O halde bırakın. Başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğünü kontrol etmeye
çalışmaktan vazgeçin.
Çünkü bu imkansız. Ve imkansızı başarmaya çalışmak sizi sadece tüketir. Bunun yerine kendi kontrolünüzde olana odaklanın. Kendi eylemlerinize, kendi değerlerinize, kendi bütünlüğünüze. İyi biri misiniz? O zaman iyi olmaya devam edin. Başkaları ne derse desin. Dürüst müsünüz? O zaman dürüst olmaya devam edin. Başkaları ne düşünürse düşünsün. Değerli misiniz? O zaman değerli olduğunuzu bilin. Başkaları sizi fark etse de etmese de. Üçüncü prensip. Erdem sizin içsel değerinizdir. Stoacılar şunu öğretir. Gerçek değer dışsal şeylerde değil, içsel erdemde saklıdır. Ne demek bu? Zengin olmanız, güzel olmanız, başarılı olmanız, popüler olmanız sizin değerinizi belirlemez. Çünkü bunların hepsi dışsal, geçici, kontrolsüz şeylerdir. Sizi değerli yapan nedir? Karakteriniz, dürüstlüğünüz, cesaretiniz, bilgeliğiniz, adaletiniz, öz disiplininiz. Bunlar sizin içinizde. Kimse
elinizden alamaz. Hiçbir başarısızlık yok edemez. Hiçbir ret silemez.
Seneca der ki, bir insanın değeri ne kadar parası olduğunda değil, ne kadar iyi bir insan olduğunda saklıdır. O halde kendinize sorun. Ben iyi bir insan mıyım? Değerlerime sadık mıyım? Doğru olanı yapmaya çalışıyor muyum? Eğer cevabınız evet ise, o zaman kimsenin size vereceği onaya, hiçbir bakışa, hiçbir yargıya ihtiyacınız yok. Çünkü değeriniz zaten içinizde. Biliyorum, tüm bunlar kulağa kolay geliyor ama yapmak zor. Yıllardır eziklik hissiyle yaşadıysanız bir anda bunu bırakmak mümkün değil. Ama her büyük yolculuk bir adımla başlar. Şimdi size bir alıştırma vereceğim. Bu akşam yatmadan önce kendinize şu soruları sorun. 1. Bugün kendimi ezik hissettiğim bir an oldu mu? 2. O anda gerçekte ne oldu? Sadece olaylar, yorumsuz. 3. O olaya ne anlam yükledim? 4. Başka hangi anlamlar yükleyebilirdim? 5. Hangi anlam bana daha çok hizmet
eder? Bu soruları her gün sorarsanız,
zamanla eziklik hissinin nereden geldiğini fark etmeye başlarsınız. Ve fark etmek değişimin ilk adımıdır.
Bir de şunu ekleyin. Her sabah aynaya bakarken kendinize şunu söyleyin. Bugün başkalarının beklentileri değil, kendi değerlerim beni yönlendirecek. İlk başta garip gelecek. Belki kendinize yalan söylüyormuş gibi hissedeceksiniz. Ama her tekrarladığınızda bu cümle biraz daha güçlenecek. Bilinçaltınıza yerleşecek ve bir gün fark edeceksiniz ki artık buna gerçekten inanıyorsunuz. Bir de şunu unutmayın. Eziklik hissi sadece sizde yok. Herkeste var. O toplantıda kendinden emin konuşan insan belki evde aynada kendine bakarken yeterli değilim diyor. O her zaman gülümseyen arkadaşınız belki geceleri yalnızlığıyla boğuşuyor. O başarılı görünen iş arkadaşınız belki sürekli bir gün hata yaparsam herkes anlayacak ki ben sahteyim korkusu yaşıyor. Herkes bir şekilde
yetersizlik, değersizlik, eksiklik hissi taşıyor.
Çünkü hepimiz insanız. Hepimiz aynı korkuları, aynı endişeleri paylaşıyoruz. Fark şurada. Bazıları bu hislerin esiri oluyor, bazıları ise bu hisleri gözlemliyor, kabul ediyor ve yine de ilerlemeyi seçiyor. Marcus Aurelius der ki, engel eylemi durdurmaz. Engel, eylemin ta kendisi olur. Eziklik hissi bir engeldir. Ama bu engel sizi durdurabilir veya bu engelin üzerinden yürümeyi öğrenerek güçlenebilirsiniz. Seçim sizin. İşte size başka bir gerçek. Kendinizi ezik hissettiren durumların çoğu aslında size büyüme fırsatı sunar. Her eziklik anı bir farkındalık anıdır. Size zihnimizdeki o eski, işe yaramayan inanç sistemlerini gösterir ve görmek değiştirmenin ilk adımıdır. Örneğin bir sosyal ortamda kendinizi değersiz hissediyorsanız bu aslında şunu söylüyor. Ben hala başkalarının onayına bağlıyım. Bu farkındalık sizi özgürleştirebilir. Çünkü artık
neyle uğraştığınızı biliyorsunuz.
Bir sunumda heyecanlandığınızda ve bunun sizi ezik gibi hissettirdiğini fark ettiğinizde aslında şunu görüyorsunuz. Ben mükemmel olmam gerektiğine inanıyorum. Bu da başka bir kurgu, başka bir hapishane. Her eziklik hissi aslında bir öğretmendir. Size neyi bırakmanız gerektiğini gösterir. Şimdi size Emre'nin hikayesinin devamını anlatayım. Aylin Hanım'ın o sorusundan sonra Emre bir değişim yaşamaya başladı. Hemen olmadı. Yavaş yavaş, küçük adımlarla. İlk adımı toplantılarda fikir paylaşmaya devam etmekti. Ama bu sefer sonucuna bakmadan.
Bunu söylüyorum çünkü söylemeye değer. Başkaları ne düşünürse düşünsün, ben değerli bir katkıda bulunuyorum diye düşünmeye başladı. İlk başta yine korku geliyordu. Yine ne derler düşüncesi. Ama o düşünceyi fark etmeyi öğrendi. Ah, işte yine o korku. Merhaba korku, görüyorum seni. Ama ben yine de konuşacağım.
Bazen fikirleri kabul görüyordu, bazen görmüyordu. Ama Emre artık bunu kişiselleştirmiyordu. Fikir tutmadı, ben değersiz değilim ayrımını yapmaya başlamıştı. Bir ay sonra bir toplantıda ilginç bir şey oldu. Emre bir öneri sundu. Ekip lideri öneriyi reddetti. Eskiden Emre bunu ben yetersizim olarak yorumlardı ve günlerce kendini kötü hissederdi. Ama bu sefer farklı oldu. Emre şunu düşündü. Fikrim reddedildi. Bu sadece bir olay. Belki zamanlaması yanlıştı. Belki bütçe yoktu. Belki başka öncelikleri var. Bu benim değerim hakkında hiçbir şey söylemiyor. Ve o gün Emre eve dönerken hafif hissetti. Sanki yıllardır taşıdığı bir yükü bırakmış gibiydi. Başkalarının tepkileri artık onu tanımlamıyordu. 3 ay sonra Emre yeni bir projede liderlik rolü aldı. Eskiden böyle bir teklifi kabul etmeye cesaret edemezdi. Ben yapamam, başkaları daha iyi yapar, derdi. Ama artık biliyordu. Belki başkaları daha iyi
yapabilirdi.
Belki yapamayacaktı da. Ama bu onun değerini belirlemiyordu. Onun değeri bu projeyi en iyi şekilde yapmaya çalışmasında, dürüst olmasında, öğrenmeye açık olmasında saklıydı. Proje 6 ay sürdü. Zorlu geçti. Hatalar oldu. Ekip üyeleri bazen Emre'nin kararlarını sorguladı. Eskiden bu Emre'yi paramparça ederdi. Ama Emre artık farklı bir yerdeydi. Eleştirileri dinledi, öğrendi, uyguladı. Ama eleştirileri kişiselleştirmedi. Kararım yanlış olabilir ama ben değersiz değilim, diyordu kendi kendine. Proje başarılı oldu. Şirket yönetimi Emre'yi tebrik etti. Ama Emre için asıl başarı bu değildi. Asıl başarı artık başkalarının onayına ihtiyaç duymadan hareket edebilmesiydi. Tebrik aldığında mutlu oldu. Ama bu mutluluk dışarıdan gelmiyordu. İçeriden geliyordu. Çünkü biliyordu ki doğru olanı yapmaya çalışmıştı. Bir yıl sonra Emre'nin masasına yeni bir mühendis geldi. Genç, yetenekli ama
çekingen bir kız.
İlk toplantıda bir kelime konuşmadı. Emre onun gözlerinde kendi eski halini gördü. O eziklik hissi, o ben yeterli değilim korkusu. Toplantıdan sonra Emre genç mühendise yaklaştı. Fark ettim. Bir şey söylemek istedin ama söylemedin. Aklında ne vardı? Kız şaşırdı. Ben, yani muhtemelen saçma bir fikirdi. Emre gülümsedi. Aylin Hanım'ın bir yıl önce ona sorduğu soruyu sordu. Seni ezik hissettiren kim? Biz mi? Yoksa kafandaki o ses mi?
İşte tam da bu noktada eziklik hissinden özgürleşmenin ne anlama geldiğini anlıyoruz. Sadece kendiniz için değil, başkaları için de bir ışık olabiliyorsunuz. Çünkü kendi zincirinizi kırdığınızda başkalarına da nasıl kırılacağını gösteriyorsunuz. Seneca'nın güzel bir sözü var. İyileşirken başkalarına yol gösterirsin. Emre'nin yolculuğu sizin yolculuğunuz olabilir. Ama unutmayın, bu bir yarış değil. Herkes kendi hızında ilerler. Önemli olan ilerlemeye devam etmek. Belki bugün bir adım atarsınız. Belki yarın iki adım geri gidersiniz. Ama sonra üç adım ileri atarsınız. Böyle böyle zamanla kendinizi farklı bir yerde bulursunuz. Şimdi size pratik bir yöntem daha vereceğim. Buna eziklik günlüğü diyebiliriz. Her gün sadece 5 dakikanızı ayırın. Bir defter alın ve şunları yazın. 1. Bugün eziklik hissettiğim durum. Örnek, toplantıda fikir paylaştım, kimse yanıt vermedi. 2. O an kafamda geçen düşünce. Örnek, fikrim saçmaydı, beni ciddiye almıyorlar. 3. Gerçekte ne oldu? Sadece olgular. Örnek, fikir paylaştım, 3 saniye sessizlik oldu. Sonra başka bir konuya geçildi. 4. Bu durumu nasıl başka yorumlayabilirim? Örnek, belki düşünmeye ihtiyaçları vardı. Belki zamanları yoktu. Belki fikrim çok yeniydi. 5. Stoacı bir filozof bu durumda ne derdi? Örnek, Epiktetos derdi ki, başkalarının tepkisi benim kontrolümde değil, benim kontrolümde olan sadece fikrimi paylaşmak. Bu alıştırmayı her gün yapın. Bir ay sonra geriye dönüp okuyun. Göreceksiniz ki aynı düşünce kalıpları tekrar ediyor ve bu kalıpları gördükçe onların gücü azalacak. Bir de şunu eklemek istiyorum. Eziklik hissi bazen geçmişteki deneyimlerden kaynaklanır. Belki çocukken sürekli eleştirildiniz. Belki sizi sürekli başkalarıyla karşılaştırdılar. Belki sen yeterince iyi değilsin mesajı aldınız. Eğer öyleyse bilmenizi isterim ki o mesajlar yanlıştı. O insanlar yanıldı. Ve siz artık o çocuk değilsiniz. Artık bir yetişkinsiniz. Ve kendi hikayenizi yeniden yazma gücüne sahipsiniz. Marcus Aurelius der ki, gelenleri kibirle sahiplenme, gidenleri ise tutkuyla tutma. Geçmiş gitti, orada kaldı. Ama siz hala burada, şimdisiniz. Ve şimdi yapacağınız seçimler geleceğinizi şekillendirecek. O eski ben yeterli değilim hikayesini tutmaya devam edebilirsiniz. Veya yeni bir hikaye
yazabilirsiniz. Ben kendi değerimi biliyorum. Başkalarının onayına ihtiyacım yok. Ben yeterli olmayı seçiyorum.
Hangi hikayeyi seçersiniz, sizin kararınız. Sizin için de aynısı mümkün. Belki bugün kendinizi değersiz hissediyorsunuz. Belki başkalarının yanında küçülüyorsunuz. Belki konuşmaya cesaret edemiyorsunuz. Ama bilin ki bu hisler geçicidir. Eziklik kalıcı bir durum değil, geçici bir yorumdur ve yorumlar değiştirilebilir. Epiktetos'un muhteşem bir sözü var. Özgürlük, başkalarının sana ne yapabileceği değil, senin kendine ne yapabileceğinle ilgilidir. Kendinize eziklik hissi yaratabilirsiniz. O zaman kendinize özgüven de yaratabilirsiniz. Kendinize ben yetersizim diyebilirsiniz. O zaman ben yeterince iyiyim de diyebilirsiniz. Güç hep sizdeydi. Sadece onu fark etmeye ihtiyacınız var. Ve son olarak şunu unutmayın. Kendimize değer vermek, kibirli olmak değildir. Kendi değerinizi bilmek, başkalarını küçümsemek değildir. Özgüvenli olmak, mükemmel olmak değildir. Kendinize değer vermek, kusurlarınızla, hatalarınızla, zayıflıklarınızla birlikte kendinizi kabul etmektir. Ben mükemmel değilim ama değerliyim. Ben her şeyi doğru yapmıyorum ama elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Ben başkalarından farklıyım ama bu beni ne daha iyi ne de daha kötü yapar demektir. Seneca'nın güzel bir sözü var. Hiçbir rüzgar hangi limana gideceğini bilmeyenin yardımına gelmez. Siz hangi limana gitmek istiyorsunuz? Başkalarının onayı limanına mı yoksa kendi iç huzurunuz limanına mı? Eğer ikincisini seçerseniz rüzgarlar nasıl eserse essin, fırtınalar ne kadar sert vurursa vursun rotanızı bulacaksınız. Çünkü o rota içinizde, başkalarının elinde değil. Şimdi bu videoyu izledikten sonra yapmanızı istediğim şey çok basit. Bugün sadece bir kez kendinize şu cümleyi söyleyin. Ben başkalarının onayına ihtiyaç duymadan değerliyim. Belki ilk başta inanmayacaksınız. Belki içinizdeki ses yalan söylüyorsun diyecek. Ama yine de söyleyin. Çünkü bu cümle bir tohum ve her tekrarladığınızda o tohum biraz daha büyüyecek. Bir gün, belki bir ay sonra, belki bir yıl sonra fark edeceksiniz ki artık o cümleye inanıyorsunuz. Artık başkalarının bakışlarından korkmuyorsunuz. Artık her sözünüzü filtrelemiyorsunuz. Artık kendiniz olabiliyorsunuz. Ve o gün eziklik hissi değil, özgürlük hissi içinizde olacak. Marcus Aurelius'un son bir sözüyle bitirmek istiyorum. Senin yolculuğun senin içinde. Başka yerde arama. Değeriniz içinizde, gücünüz içinizde, özgürlüğünüz içinizde. Artık onu görme zamanı.